Kripto Analiz'e hoş geldiniz. Hap serisinin ilk videosunu E O S'la başlatıyoruz arkadaşlar. Hap serisi nedir? Her gün farklı bir coin'i inceleyeceğim, teknik analizini yapacağım ve bunu sizlere sunacağım. Sunmaya başlamadan önce bu videoda anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını şimdiden söylemek istiyorum. Evet, E O S'a bakalım. E O S hakkında geçmiş aylarda tweetlerim vardı. Hatta şu büyük yükselişi de yakalamıştık. Aşağı yukarı yüzde yetmişlik bir yükseliş vardı. Şimdi E O S'un grafiğine baktığımız zaman günlük grafikteyiz bu arada. Şöyle aşağılarda belli bir süre, hatta şöyle bir ay falan herhalde burası. Evet, otuz üç var. Bir ay civarı buralarda fiyat kaldı, dip yaptı ve buradan kendisini yukarı doğru attı. Baktığımızda şöyle tırtıklı ile çizdiğim, şöyle kesikli çizgiyle gördüğümüz benim için önemli bir dirençti. Ve bakın bu direnç altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde aşıldı. Bunun üstüne bir kapanış vermeyi başardık. İkinci günde bunun üstüne kapanış verince artık işler bizim için çok daha iyi oldu. Bu sırada ne yaptık? elli beş günlük ortalamamızın üstüne çıkmış olduk. Bu da son derece önemli. Kitap alan ve eğitim alan arkadaşlar bunun anlamını daha iyi biliyorlar. Ondan sonra ne yaptık? iki yüz otuz üç günlük ortalamanın da on üç Ağustos'ta üstüne geçtikten sonra artık E O S rüzgarı arkasına aldı ve fiyatını bugünlerde beş nokta sekiz dolara kadar yükseltti. Bu E O S için oldukça pozitif bir durum. Peki E O S'un hedefi ne olacak? Bir sonraki hedefi nedir diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Hemen gelelim. Grafiğimizi biraz büyütüyoruz. Bakın burada Fibonacci seviyemizin üstünde dün kapanış verdik ve bugün hala üstündeyiz. Eğer ki beş elli dört dolar altına inmezsek, yatırım tavsiyesi olmayan düşünceme göre bizim buradan bir sonraki durağımız yüzde kırk yukarıda olan sekiz dolar on beş sent seviyesi olabilir. Olacak demiyorum. Ancak teknik analiz bunu söylüyor arkadaşlar. İndikatörlerime baktığım zaman gayet iyi. İki indikatörümde de hiçbir sıkıntı yok. sekiz günlük ortalamamızın da üstündeyiz. Yani momentum E O S U S D tarafında bizim arkamızda, rüzgarı arkamıza aldık ve ileri doğru gidiyoruz gibi duruyor. Ancak şunu söyleyelim, bu analiz beş virgül elli dört dolar altında E O S'un günlük arka arkaya kapanışlarıyla çöpe dönüşür. Bunu lütfen unutmayalım. B T C tarafına bakalım. E O S B T C tarafında çok garip bir durum var.
Evet, biraz daha şöyle yaklaştıralım. Bakın. Siyahla gördüğümüz iki yüz otuz üç günlük ortalama, turuncuyla gördüğümüz elli beş günlük ortalama, kırmızıyla gördüğümüzde sekiz yüz günlük hareketli ortalamamız ve bunlar aşağı yukarı aynı yerde kesiştiler bugün. Ve bugün E O S B T C tarafında da, e, bu seviyenin, yani şu on bir çift sıfır seviyesinin yukarısındayız. Bu da gayet güzel. Bunun altı biraz sıkıntı gibi duruyor ama oraya uzağız dediğim gibi oldukça pozitif. E O S'un dominansı da var. Dominansı da inceleyebiliriz. Baktığımız zaman sekiz günlük ortalamanın üstündeyiz. elli beş günlük ortalamayı da on dört Ağustos'ta yukarı doğru kestik. Burada hedef olarak dominans tarafında karşımıza çıkacak seviye sıfır virgül yirmi dokuz seviyesidir. iki yüz otuz üç günlük ortalama. Yani şu green bar, yeşil bar şuraya doğru yaklaştıkça biraz topa basabilir, biraz yavaşlayabilir diye düşünüyorum. Evet, E O S hakkındaki genel görüşlerim bu şekildeydi. Beni Twitter'dan takip edebilir ve e-kitap hakkında bilgi alabilirsin. Bir sonraki Hap videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.